Evet, elhamdülillah. Bugün iki tane Kur'an bülbülü, Kur'an hafız adayı Kur'an-ı Kerim'e geçti. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Tabii çok mutlular. Şöyle bir mutluluklarını sizlerle paylaşalım. Muhammed Sirac'ım, mutlu musun yavrum? Mutlusun değil mi? Elhamdülillah. Evet Beytullah'ım sen, adaşım. Elhamdülillah. Allah'ım bu mutluluğunuzu daim etsin. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'la mutlu eylesin. Bugün Kur'an'a başladığınız gibi hafızlığa da başlamayı ve bunun akabinde o hafızlığın da anlamını öğrenmek için Arapça eğitimini alıp tefsir, hadis, fıkıh bu ilimleri tahsil edip sizi büyük hocalardan, büyük alimlerden, ariflerden eylesin Cenab-ı Hak. Hepimize Kur'an'a göre bir hayat nasip eylesin inşallah. Amin diyelim. Deyin bakayım amin. Şöyle canı gönülden yüksek bir amin deyin bakayım. Amin. Elhamdülillah. Allah'ım sizi nazarlardan korusun inşallah. Şerlerden muhafaza buyursun.